kapasitesi varmış arkadaşlar. Kaça kadar? yirmi beşi görünüyor zaten. Ben e, daha fazla gördüm de yirmi beşi zaten görünüyor. Varmış bu kapasite. Evet. E, Teknosa'yı geçiyorum arkadaşlar. Yazalım mı yirmi beşte? Ama sonraki iş bu. Şimdiki iş değil. Şimdi aşağının önlemini almak lazım. Evet. yirmi beşi yazıyorum. Ama aşağının önlemini alırsın, düzeltme. Ya on üçten ya ondan dönecek e, gibi. E, ama dokuz ve yedi elliye de bir teminat ayırarak e, daha sonra yükselişi o şartlarda beklenebilir. E, geçiyorum arkadaşlar e, Teknosa'yı. E, sıradaki hisseden devam ediyoruz. Çok da e, kalmayalım hissenin üzerinden. Yoksa hisse bakamayacağız. E, şimdi hangi hisseden devam ediyoruz? Hangi hisseye bakacağız? Kristale bir bakalım. Kristale bakacaktık. Daha sonra sizden yine bir ayı geçmiş hisselere bakacağım arkadaşlar. Kristal soranlar burada mı acaba? Kristal. Var mı soran? Şunu biraz büyüteyim de. Evet. Kristal soran var mı arkadaşlar? Hocam lütfen e, sesimi duy demiş. Yazımı gör demek istedin galiba. Üstad demiş, seni tanımadan önce borsaya yeni başlayan e, insanlar olarak tam da anlattığınız gibi e, atlıyorduk hisselere ama artık sayende bilinçleniyoruz demiş. Kazanıyoruz. Allah razı olsun demiş. E, Allah hepimizden razı olsun Şahin. İnşallah bir şeyler katıyorumdur size. Abi trendleri çizerken eğitim mahiyeti nasıl çizdiğini anlatır mısın? Eğitim videolarınızı izledim bu arada demiş. Hmm. Evet. Olur. Hocam lütfen yetişemiyorum artık. Sesim herkese yetişmeye çalışıyorsunuz. Haklısınız ama Megap bakabilir miyiz? Bakarız. Ee, YouTube'dan Borsacı Selim bir boşluk hissenizin kodunu yazıp arkadaşlar ee, en son çalışmaları isterseniz izleyip ona göre sorarsanız, yani ben birçok hisseye bakıyorum. Kristalciler gelmiş bu arada. Tamam, kristale bakalım. Evet. Kristale bakalım.
Evet. Peki. Kristal hissesinde ne görünüyor ona bir bakalım. Kristale biz ne demişiz? Önce ona bir bakalım ya. Ne zaman bakmışız? yirmi dokuz Ağustos'ta bakmışız en son. Ee, yirmi dokuz Ağustos'ta bakmışız. Çok olmuş ya. Çok olmuş, çok. Biz kristale ne demişiz peki? Yo, sonradan tekrar bakmışız biz buna. Niye çıkmadı burada? Arkadaşlar kristale biz bakmışız ve üç onlara gitmek istiyor demişiz. En son. Bakmışız biz ama buna. Nokta atış. üç yirmiyi görmüş. üç onu geçmiş. Biraz spekülatif üç yirmiye kadar, üç yirmi beşleri kadar görmüş. Düzeltme yapmış. Ee, şimdi arkadaşlar ben ne gördüm biliyor musunuz? Kristal hedef yapmış. Destek de görmüş. Desteğe kaç görmüş? iki seksen beş desteği var. Doğru. iki seksen beşte de tutunmuş. Evet. Kristal hedef görmüş arkadaşlar. Söylemiş olduğumuz yere ta ne zaman söylemişiz? Gitmiş, hatta düşmüş. Nokta atışı mı? Nokta atışı. Ee, şimdi zamanında alan parasını kazandı. Şimdi ben bu saatten sonra ne diyeyim bu hisseye? Söylediğim yere gitmiş. Burada güzel direnci vardı. Burayı kıramamış işte. Burada da böyle bir trendi var. Güzel alıcı desteği var. Burada da destek yapmış yine bu trendine göre. Destek yapmış sözde ama arkadaşlar yani e, desteğini yapmış, hatta toplamıştı. iki seksen beşlerde desteği var. E, şu banda girmesi lazım ya. Bu banda giremezse sıkıntı. Şu banda girerse evet, şu banda girmesi lazım. Bakın burada bir trendi var. Şu, şu şey, bu alıcı bandı. Bunu karıştırmıyorum. Bu şöyle dursun. Şurada bir trendi var. Ee, kristalin arkadaşlar. Ee, yani burayı kırması lazım. Kıramazsa arkadaşlar düzeltme yeri. Ya şu anda da destekte tutulmuş. Yani performans falan yok. Onu söyleyeyim. Destekte tutulmuş sadece. Ee, müthiş bir performans göremedim ben. Ama bir endeks bazında da bakalım. Şu banda girememişti. Girebilseydi bütün hisseler takılıyor burada. İleride güzel yükselişi olabilir görünüyor arkadaşlar ama şimdi düzeltmenin önlemini almak lazım. Bir de endeks bazında bir bakalım. Evet.
Birkaç yerden daha çizeceğim. Yapmış endekse göre arkadaşlar. Ee, hedef görmüş. Birazcık daha yapabilme potansiyeli varmış. Varmış. Şuralar varmış. Ee, evet. Varmış. Daha fazla yükseliş de yapabilirmiş. Bundan sonra endekse bağlı biraz arkadaşlar. Endeks iyi olduğu sürece sıkıntı çıkartmayabilir ama yani düzeltme yapabilir yani. Düzeltmesinin devamı olabilir. En güçlü destek seviyesini bulalım biz bunu. Çünkü bu hisseler endeks iyiyken çıkmıyor. Endeks kötüyken çıkıyor. Endeks iyiyken de düşüyor yani. Ya da manipüle ediliyor. Baskı yapılıyor hisseye. Ee, dolayısıyla bana kalırsa şuradaki destek seviyeleri çok güzel. Ee, o destek seviyelerine kadar kayabileceğini düşünerekten oraya bir teminat ayrılıp e, evet orayı da şuradan tekrar düzelteyim. Şunu herhalde biraz eğimini yanlış yapmışız. Kristalin hala yükselişi var arkadaşlar. Sadece düzeltmeleri olabilir. O düzeltmelere e, önlem almak lazım. İleride görebileceği hala seviyeleri var gibi gördüm ben. Hisselerde de hedefler görünüyor. Evet. Bakın burada gidebileceği bir yer var. Düzeltmelerin önlemini almak lazım. Nereye kadar düzeltebilir? Endeks bazında diyor ki endeks bazında burada destek yapmış ama yeterli mi? yüzde on iki, yüzde on üç yani kayabilir yani. Düzeltme yapabilir. Zaten şurada ayrı bir trendi de var. Bakın şurada. Burayı kırması lazım ki daha fazla yükseliş yapsın. Zaten buraları direnç demişiz biz, hedef demişiz. Şurada bir trendi var görüldüğü gibi.
Kısa da kısa, kısayı çiziyorum ben şu anda. Evet, bana kalırsa bana kalırsa arkadaşlar kristal için e, yüzde şu anda destekte ama yüzde on beşe kadar yüzde on beşe kadar bir önlem alınsa çok daha güzel olur. Şimdi ben burada e, grafiğe koyacağım burayı. Şurada çok güzel bir alıcısı var. Burada destekte destekte e, ama en güçlü desteği e, yüzde on beş dedik. Buyurun yüzde on beşi burası da verdi. iki elli. Çok güzel desteği iki elli. iki elliye kadar önlemini alıp daha sonra oradan yükseliş tekrar beklenebilir. Nereye kadar yükselebilir? Valla burada direnci var işte. Burayı kırsa e, çok güzel yükselecek de. İşte düzeltmeden sonra arkadaşlar kristalin ileride yükselişi var. Yukarıda yüzde on iki direnci var. yüzde on iki, yüzde on üç. Aşağıda da yüzde on beşe kadar düzeltmesi olabilir diyor. O yüzde on iki, üç on üstünde kapanıp üç yirmi hatta üç yirmi ve üzerinde kapanış yapıp kalırsa daha fazla da yükseliş yapabileceği yeri var. Trendi bu şekilde zaten yükseliyor hisse. Sorun yok. Sorun yok da düzeltme yapabilir. En kötü yer neresi? Ona da bir bakalım. Yani teminat falan ayrılması gerekirse endeks kaynaklı acaba buraya gelir mi? Onu bir teyit edeceğiz şimdi. Onu da şuradan teyit edeceğiz. Bir saniye. Haftalıkta görünmüyor. Biz buna aylıkta bir bakalım. <clears throat> Aylıkta görünüyor sanki. Evet. Şimdi kristalin arkadaşlar gitmek istediği direnç noktası bakın burası. Çizmiştim. Yani kristalin yükselmek istediği yerler var demiştik. Var. Hala hikayesi devam ediyor. Yalnız ne dedik? Düzeltme yapabilir dedik. İşte o düzeltme yapabileceği yerleri tespit etmeye çalışıyorum da. Şurada bir yer var. Bir saniye. Burası çok güzel destek. Burası güzel destek aslında da. İşte güven vermiyor ya. Bir teminat ayrılsa fena olmaz. Ayırırsın canım, ne olacak, o kadar da şey değilsin ya. Şurada çok güzel destekleri var. Aynen öyle. Buraya bir teminat ayırı var ya. O kafan rahat. Ee, şimdi. Şimdi Yarı yolda girersem böyle olur işte. yüzde on beş ve yüzde yirmi sekiz en fazla. Yukarıda da arkadaşlar yüzde altmışa kadar yükselişi var hissenin. Peki. <clears throat> yüzde altmış yaparlarsa çok kötü düşürüp o şekilde yapabilirler. Arkadaşlar kristal için son e, notlarımı alıyorum. iki elli ve maksimum olabilecek seviyeleri arkadaşlar ne olur ne olmaz ikilere kadar, bir iki onlara kadar, hatta mümkünse ikiye kadar teminat ayırıp ondan sonra arkadaşlar kristalin ileride gitmek istediği seviyeleri var. Artık yüzde altmışa kadar dört yetmiş öyle demedik mi? yüzde altmış demedik mi biz buraya? Kaç dedik buraya? yüzde altmış, yüzde altmış küsür var yani. dört yetmiş, dört seksenleri var. Evet. Ee, ya öyle görünüyor. Çünkü orası da şurası muhtemelen. Buradaki direnç giremeyecek ama o dirence gidecek yani. Giremeyecek o dirence ama buraya kadar gidebilecek kapasitesi var. Ee, bakarız yine, değerlendiririz. Orada bakın yüzde veriyor vallahi yüzde altmış, dört yetmiş, dört seksen. Endekste iyi olursa beş liralara kadar olabilir görünüyor. Şimdi peki kristale ben notumu alıyorum arkadaşlar. İyisini ve kötüsünü yapıyorum. Artık yazıyorum. Artık siz kendi bildiğinizi yapın. Bakın şuradaki destek seviyeleri var. Aynı aslında. Hiçbir değişiklik yok. <clears throat> Ne olur ne olmaz bu destekleri ben yine tutuyorum. Kristalin arkadaşlar iki seksen beş, üç on demişiz ama burası üç yirmi. Direncini kırıp yukarıda beş liraya kadar dört seksen ve beş liraya kadar. Bakın yazdım buraya. Bitti. Tamam, bu kadar. Ee, iki elli yalnız burası. iki elli ve iki lira kadar. Hatta iki yirmi, iki elli mümkünse oralara kadar bir teminat ayrılıp hani kafanızı rast, yastığa rahat koyabilmeniz için şu iki seksen beşte desteği buranın. Kötü seviyesi belli, iyi seviyesi belli. Manipüle falan edilirse getirilebileceği seviyeler belli. En kötülerini yazdım arkadaşlar. İyisini de yazdım. üç yirmilerde direnç arkadaşlar. Orayı evet bir zahmet kırması lazım gibi görünüyor. Evet. E, kristali geçiyorum arkadaşlar. Performansı ne dedik? Yani performansı arkadaşlar şu anda kristalin e, baktığımız zaman e, şey yok. Bir izlenim vermiyor. Yani olumlu bir izlenim vermiyor. Düzeltme olabilme ihtimali var. Şaibeli şu anda. O yüzden arkadaşlar kötü seviyelerin önlemlerini alırsın. Ondan sonra yukarıda yükselişini babalar gibi beklersin. Teminatını vesaire koyarsın kenara. Kötü seviyesine bir miktar paranı ayırırsın. Ayır ya, ne olacak yani? Ayır. El yiyeceğine teminat olarak cebinde kalsın. Yani kötü seviyesine bir miktar para ayır ki rahat bekle hisseyi, rahat. Komuta sende olsun, emir komuta. Rahat bekle. Düşerse dersin ki ya düşerse düşsün dersin. Nasıl olsa ben parasını, teminatını ayırmışım. Ne kadar ayırırsın? Ya yüzde otuzunu, yüzde ellisini ayırabiliyorsan çok daha iyi olur. Kalan paranla oynarsan para kazanırsın. Biraz daha garantiye bağlarsın şimdi. Ama bütün paranı bağlarsan Düşürürler, sonra zararda beklersin. Yani bu işi böyle. Yani buradan girersen böyle. Yani bu hisseler arkadaşlar yarıladı yolları. Zamanında alacaktın. Bu saatten sonra emniyetle gitmen lazım. Evet. Emniyet kemerini takıp o şekilde gitmen lazım. Olası düzeltmelerden korunmak için e, teminat ayırman lazım. Zamanında alacaktın yoksa. Zamanında alsaydın sıkıntı yoktu. Çünkü biz kristale ne demişiz? üç ona gidecek demişiz. Ama önceki çalışmalarda ben ne görüyorum? iki kırk mesela. Daha önceki çalışmalarda ne görüyorum? Daha önceki çalışmayı silmişim herhalde. Evet, bakın demişiz ki bir önceki çalışmada kristale iki kırka gitmek istiyor. Daha sonra çalışma yapmışız. Yok arkadaşlar bunun trendi yükseldi. üç onlar hedef görünüyor demişiz. Şimdi ne dedik? Şimdi beş lira dedik. Değil mi? Dedik. Olmuş mu? Olmuş dediğimiz gibi. Hiç yanılmadık. Ee, ama her seferinde dedik ki düzeltmelere dikkat edelim arkadaşlar. Düzeltmeler olabilir. Alırken e, alırken eğer aşağılardan alırsanız o da sizin karınız. Şimdi e, mesela şöyle söyleyelim. Örnek sadece üç liralık malı üç liradan alıp beş liraya satarsan e, yüzde kaç kazanıyorsun? Yüzde elli mi? Yüzde altmış kazanıyorsun. Ama sen o üç liralık malı eğer iki buçuk ikilere düşürüp alırsan yüzde yüzden fazla kazanabilirsin. Mesela iki buçuğa alsan beşe satsan yüzde yüz kazanıyorsun. ikiye düşüp ikilerden yakalayabilirsen beş liraya satarsan zaten yüzde yüz elli kazanıyorsun. Yani yüzde altmış nerede? Yüzde yüz elli nerede? Ha, olma ihtimali var mı? Var ya da yok. Sen zaten onun önlemini almak zorundasın ki yani. Onun önlemini almıyorsan, paldır küldür girersen olmaz yani. Evet. Bilmiyorum, benim şahsi düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Bu saatten sonra teminat ayırmak gerekiyor hisselere, düzeltmelere karşı. Hem fırsatları yakalayabilmek için, o teminat hem fırsatlar için, hem de hissede rahat kafayla bekleyebilmek için. Çünkü hiç olmaz, hiç belli olmaz arkadaşlar. Bir düzeltme falan yaptırırlar endekste. Orada kendini garantiye al, kafanı yastığa rahat koy dediğim gibi. Ya da eşeğini sağlam kazığa bağla yani. Bağlamış olursun. Diyorum, geçiyorum arkadaşlar. Geçiyorum. Şimdi şöyle de bir şey var. Onu da söylemek istiyorum. Şimdi yüz bin lirayla yüzde yüz kazanacak, kazanmak istiyorsun ya. Yani yüz bin lirayla yüz bin liranı yüzde yüz yapmak istiyorsun. Ya elli bin lirayla oyna, elli bin liranı yüzde yüz elli yap yani. Yüzde iki yüz yap. Değil mi? Az parayı daha fazla katlarsan daha güzel olur. Hemen hemen aynı paraya yakını kazandırsın ama biraz garanti kazanırsın. Hani bütün paramı yüzde yüz yapacağım ben, yüzde yüz katlayacağım dediğin zaman, ikiye katlayacağım dediğin zaman riskle katlamış oluyorsun. Riskle girmiş oluyorsun o işe. Ama yüz bin liranın elli bin lirasını ayırıp elli bin lirayı ben yüzde iki yüz yapacağım dediğin zaman bak onu fazla katlamayı düşünsen az parayla riske girsen daha güzel.
Yani her zaman az parayla daha fazla kazanmaya oynayacaksın. O kalan yüzde elliyi zaten fırsatları yakalamak için kullanırsan o dediğin olur zaten. Fazlasını bile kazanırsın. Emin ol. Peki alırken kazanmaya devam diyelim. Sıradaki hisseden devam edelim arkadaşlar. Sıradaki hissemiz hangisi? Hangisiye bakacağız?